Soru 7. Alkol oranı %30 olan 400 gram alkol su karışımına alkol oranı %10 olan kaç gram alkol su karışımı eklenirse yeni karışımın alkol oranı %15 olur diye sorulmuş. Şimdi alkol oranı, şimdi ikisini birleştirerek çözeceğim diğer önceki sorulardan farklı olarak. 400 gram %30'luk alkollü su varsa 400 gramda %30'luk bir alkollü su oranımız var. Artı %10'luk alkollü su ne kadar eklendiğini bilmiyoruz çözelti miktarına. Ona x diyeceğiz. %10'luk bir çözelti eklenmiş. Toplam çözelti miktarınız 400 artı x oldu ve alkol oranı %15 olmuş. 15 bölü 100 diyoruz. Yüzler birbirini götürür. Paydaları ortak götürtebiliriz karşı taraftan. Çarpıyoruz. 12.000 artı 10x. Burayı da dağıtalım çocuklar. 6000 artı 15x olacaktır. X'i karşıya atıyorum. 5x, 6000'i buraya atıyorum. 6000, 12.000'den çıkınca x buradan 1200 çıkacak. Demek ki 1200 gramlık bir çözelti eklenmiş ki karışımın alkol oranı %15'e düşmüş diyebiliriz. Soru 8. Alkol oranları sırasıyla %20 ve %36 olan iki farklı alkol su karışımı karıştırılarak 500 gram alkol su karışımı elde ediliyor. Şimdi ikisinin ne kadar karıştırıldığını bilmiyoruz. Elde edilen yeni karışım 160 gramı alkol ise %20'lik karışımdan kaç gram kullanılmıştır diye sormuş. Şimdi %20'lik karışımdan ne kadar karıştırıldığını bilmediğimiz için buna x diyeceğiz. Artı karıştırıldığına göre %36'lık diğer karışıma da toplam 500 gram alkol su olduğuna göre 500 eksi x diyeceğiz. Ve bize bunun karşılığında 160 gramlık bir alkol oranı getirmiş. Şu paydalardaki yüzü karşıya çarpma olarak atıyorum. 20x artı 18.000 eksi 36x çarparsanız 160 ile 100'ü 16.000 yapacak. Eksi 16x'i karşıya atıyorum. Bunu da bu tarafa geçirdiğim zaman 18.000'den 16.000 çıkınca 2.000 kalıyor. 2016'ya bölerseniz 125 gibi bir sonuç elde edilecek. Demek ki %20'lik karışımdan 125 gramlık bir çözelti ilave edilmiştir diyebiliriz.